Değerli muhtarlarım, Küçükdikili'nin çok değerli sakinleri, çok değerli esnaf kardeşlerim, balkondan bakan kardeşlerim, hepinizi en derin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu herhalde biraz sonra güneşe kurşun sıkacaksınız. Epey sıcak. Bu sıcakta da böyle kalabalık bizi karşılamış olmanızdan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Seyhan Belediyesi'nden beri bu bölgeye çok yakınlık duyan bir kardeşimizim. Büyükşehir Belediye Başkanı olduk. Bu korona bizi biraz yavaşlattı biliyorsunuz. 6 ay kimseyi dışarı çıkartmadılar. Belki de şöyle şikayetler de olmuştur ya, bu başkan sık sık gelirdi buraya, ne oldu filan diye. İnşallah bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Buranın problemleriyle ilgili muhtarlarla oturup konuşacağız. Yapabileceğimiz ne varsa size de feda olsun. Onu da söyleyeyim. Herhalde yapacağımızdan da kuşkumuz olmasın. İstersen makam odamızı götürsünler, ister oturduğumuz sandalyeyi götürsünler. Neredeyse Adana'nın her mahallesinde bana bir çalışma masası kurdular. Ben oralarda, sokakta, kardeşlerimin yanında, herhangi bir mahallede oturur çalışırım. Ve zaten oturmayı seven de bir adam değilim. Bana makam odası da çok gerekmiyor. Ama şu ortaya çıktı, ben sık sık söylüyordum bunu aslında. Bizim devraldığımız belediyenin ekonomik şartlarının ne kadar kötü olduğu bir kez daha aslında hatırlatılmış oldu. Onu sık sık söylüyordum ben. Sık sık söylüyordum, anlatıyordum. İşte şöyle bir belediye teslim aldık diye ama hani bir musibet bin nasihattan iyi derler ya. Sanki öyle bir şey oldu. Ve hakikaten bizim belediyenin durumu son derece kötü. Biz batmış gemiyi yüzdürmeye çalışıyoruz. Aldığımız görev zordur. Bu yapacağımız iş zordur. Ama evvela Allah'ın sonra sizin sayenizde bunların hepsinin altından kalkıp ciddi hizmetler de yapacağız. Şu anda Adana'nın 38 yerinde yol çalışması var. 38 yerinde. Yakında 4 kreşin temelini atacağız. 12 park yapacağız. İnşallah burada muhtarlarla birlikte konuştuğumuzda buraya da güzel bir tesis Büyükşehir Belediyesi olarak da kazandıracağız. Her mahalleye yapmamız belki mümkün olmayabilir.
Her mahalle yapmamız belki mümkün olmayabilir ama böyle orta bir yerde yine kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın hepsinin hoşuna gidecek güzel bir tesis düşünüyoruz. Bilirsiniz, yakından tanırsınız. Zaten Seyhan Belediyesi'ndeki performansımı beğenmezseniz bu kadar desteklemezdiniz. Ayrıca bana verdiğiniz yüksek destekten dolayı da hepinize müteşekkir olduğumu söylemek istiyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun. Bize sahiplendiniz, biz de hiç merak etmeyin, bunun altında kalmayız. Bunun altında kalmayız. Yarın mesela bir köprü temel atacağız. Yaklaşık 15 köprü yapmışız bu fakr zarurete rağmen. Biz belki de yaptıklarımızı da çok anlatamıyoruz. Bu kötü koşullara, ekonomik zorluklara rağmen 15'in üstünde köprünün temelini atmışız. Yarın beraber temelini atacağız. Evet değerli arkadaşlarım, ben bu Yardımlaşma Derneği'nden ötürü, bunun açılışını yapacak olmamdan ötürü çok mutlu olduğumu söylüyorum. Kardeşime de teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Bizim toplumu ayakta tutan bu yardımlaşma ruhu ve kültürüdür. Biz de bu dernekle ilgili, bu Yardımlaşma Kültür Derneği ile ilgili yapabileceğiniz ne destek varsa da onu bizzat şahıs Zeydan Karalar olarak yapmaya da hazırım diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Büyük Başkan! Oley! Büyük Başkan!